Edirne Valiliğince on dört Mart Tıp Bayramı kapsamında hazırlanan sağlık çalışanlarının fedakarlık ve insan sevgisini konu edinen klip büyük beğeni topladı.
Her yara iyileşebilir. Önemli olan sevgiyle dokunmaktır.
Özellikle korona pandemisi sürecinde büyük bir özveriyle çalışan sağlık çalışanlarının zorlu mesailerinden kısa bir kesit sunan klip yürekleri ısıttı.
Her yara iyileşebilir. Önemli olan sevgiyle dokunmaktır. Bizim bayramımız sizin gülümsemenizdir.